Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanlı ay tutulmasını görebilirseniz izleyeceğiz. Hep beraber. Şöyle şurada kırmızı gibi bir tane nokta var. O. Siz de 7 Eylül günü akşam saat ne desem 21'e 11 geçe falan bitiyor. Ama siz yine de başka zamanlarda, mesela ben şu anda çekerken videoyu 21'e 19 geçiyor ama hala kanlı ay tutulması var. Farklı açılardan da izliyoruz. Siz de izleyebilirsiniz. Şöyle şurada. Şurada nokta. Şöyle. Şu anda gözükmüyor ama biraz yaklaştırdığımızda biraz daha şöyleyken bir nokta gibi gözüküyor işte. Türkiye'nin her yerinden gözükebiliyor bu. Yani bakıp video çekmek isterseniz Türkiye'nin her yerinden gözüküyor. Bir daha bak. Kamera şey oldu. Şu ortada artık biraz daha kaybolmaya başladı kamerada. Normalde yani kamera dışında baktığınızda şey gözüküyor. Normal bildiğin kanlı ay gözüküyor. Ama kamerada hiç öyle değil. Açıyı ayarlamanız lazım. Çok.
Şurada.
Çok duman gelme.